Siyasete falan mı girmeyi düşünüyorsun?
Bu soru çok geliyor. Türkiye'nin menfaatlerini ön plana çıkarmış, Chatham House'lara gitmeden, oraya buraya yanaşmadan önce hak sonra millet diyebilen bir anlayışın geri gelmesi gerekiyor. Siyasete etki etmeden hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Hukuk. Bugün Danıştay bizim kararlarımızı neden hep sürüncemede bıraktı? Neden uzattı karar almayı? Neden kendi yasal süresini aştı, beklemede kaldı? Ben bilmiyorum, görmedim, duymadım anlayışıyla hareket etti. Çünkü siyasetin etki alanında. Çünkü siyaset onu kirletmiş. Danıştay'ı değil sadece hukuku kirletmiş. Demek ki çözüm noktası şu. Bu siyasileri belli bir yere getireceksiniz. Meclise değil artık tabii ki. Bir noktaya getireceksiniz. Hak noktasına. Gelmiyorlarsa tasfiye edeceksiniz. Diyeceksiniz ki güle güle kardeşim, mecliste misiniz? Biz sizi çıkarıyoruz. Yeni bir dünya düzeni mi? Kim benim adıma yeni dünya düzeni kararını aldı? Allah aşkına Sağlık Bakanı demiş ki ya sert ve hazırlıksız bir biçimde yeni dünya düzenine girdik. Pardon da ben girmedim oraya. Sen benim adıma nereden konuşuyorsun ya? Sen böyle bir konuşma hakkın var mı? Ben mi verdim sana bunu konuşma hakkı? Ben seni meclise sokarken yeni dünya düzenini temsil et diye mi soktum meclise ben seni? Yoksa Türk milletinin değerlerini temsil et diye mi soktum?